Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil mürselin. Ölümden çok korkuyoruz. Ölmek istemiyoruz. Ölmemenin çaresi var mı? Evet, çaresi var. Efendimiz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Men lezime kıraate laqad ca'akum rasulun ve huve rabbul arşil azim lem yemut hedmen ve la garkan ve la harkan ve la zarben bihadide. Yani her kim ki Tevbe suresinin son iki ayetini, yani laqad ca'akum rasulun den başlayıp ve huve rabbul arşil azim e kadar son iki ayeti ni okumaya devam ederse enkaz altında kalarak, yani deprem sonucu göçük altında kalarak, İstanbul'da yaşıyoruz. En büyük problemlerden bir tanesi olası bir deprem ve bu depremin tahribatı, bizleri öldürmesi. Dolayısıyla bu manada bizi doğrudan ilgilendiriyor. Enkaz altında kalarak, boğularak, yanarak ve demir darbesiyle ölmez. Demir darbesi denince yani bıçaklanarak, kurşunlanarak, dolayısıyla bunların hepsi giriyor. Başka bir rivayette de okuduğu gün ölmez. Bundan daha büyük müjde olabilir mi? Yani ben Tövbe suresinin son iki ayetini o gün okuduysam 24 saat bir koruma elde etmiş oluyorum. Rabbim beni özel olarak muhafaza ediyor, koruyor. Türkiye'de yaşıyoruz. Biz İstanbul'da yaşıyoruz. Deprem tehlikesi var. Türkiye zaten deprem kuşağında. Her ilde, şehirde deprem olabilir. Dolayısıyla böyle bir korkumuz var. İkincisi de korona virüsü, bulaşıcı hastalığı kapmak. Dolayısıyla bu manada Tövbe suresinin son iki ayetini okursak o gün ölmeyeceğiz. Bundan daha büyük, büyük bir müjde olamaz. Muhbir-i Sadık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu buyurmuş. Rabbimiz ona talim etmiş. Dolayısıyla bunu okuyabiliyorsak o gün 24 saatlik özel bir koruma altına girmiş oluyoruz. Eğer kişinin eceli gelmişse zaten o gün okuyamaz. Allah nasip etmez, unutturur, isteksizlik verir.
Dili dönmez. Dolayısıyla okuyamaz. Eğer biz o gün okuduysak demek ki o gün ölmeyeceğiz. Çok büyük bir müjde, rahatlık, psikolojimiz düzgün olacak. Ondan sonra bir rahatlık olacak, ferahlık olacak. Yani bu manada müjdeye mazhar oluyoruz. Elbette ki insan ölümlü bir varlık. Ecel geldiği zaman vefat edecek ama bunu okuduğumuz gün ölmeyeceğimizi bilmek, böyle bir ikram, ihsan Allah tarafından bir müjde olması elbette ki bizi rahatlatacaktır. Bunu okumaya çalışalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe suresinin son iki ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ca'akum rasulun min enfusikum azizun aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim. Fe in tevellev fekul hasbiyallah la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Bunu okuyalım inşallah. Keza şöyle bir kıssa var. Bir Allah dostu peygamberimizi rüyasında görüyor. Peygamberimiz ona rüyasında buyuruyor ki yarın cennet ehlinden bir veli gelecek. Ona ikramda bulun. O kişi de ikramda bulunuyor. Daha sonra gene peygamberimizi rüyasında görüyor. Peygamberimiz ona buyuruyor ki sen sana misafir olarak gelen cennet ehlinden olan birine ikramda bulunduğun gibi Allah da sana ikramda bulunsun. O kişi Efendimiz'e soruyor. Ya Resulallah, bu mübarek hangi ameliyle sizin katınızda böyle bir makamı elde etti? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki o 80 senedir her namazın sonunda Tövbe suresinin son iki ayetini okudu. Yani laqad ca'akum rasulun min enfusikum ila ahir ayetini okudu. O ayette de Cenab-ı Hak kendisine ait olan iki isim, Rauf ve Rahim isimlerini Efendimiz'e ihsan etmiş. O şekilde Efendimiz'i tesmiye etmiş, isimlendirmiş. Dolayısıyla Efendimiz'in çok sevdiği bir ayeti celile, özel bir taltif var, iltifat var Rabbimiz tarafından Efendimiz'e. Peygamberimiz bu manada çok seviyor Tövbe suresinin son iki ayetini. O kişi de 80 sene boyunca her namazdan sonra bunu okuduğu için Efendimiz bu manada ona özel bir makam tahsis etmiş. Bize bu manada bu ayetleri okuduğu için biz ona nasıl ikramda bulunmayalım diye o kişiye rüyasında beyan ediyor.
Dolayısıyla çok büyük müjde var. Tövbe suresinin son iki ayetini inşallah okuyalım. Büyük bir muhafaza var. Hem deprem tehlikesi var. Gün içerisinde başımıza birçok olay gelebilir. Allah bizleri muhafaza eylesin. Çoluğumuza, çocuğumuza, sevdiklerimize öğretelim. Hem de korona, bulaşıcı hastalık musibeti de var. Dolayısıyla Tövbe suresini inşallah bu manada eksik etmeyelim. Her namazdan sonra okuyalım. Namaz içerisinde de okuyabiliriz. Bir diğer mevzu da öldükten sonra dirilişi, yani haşir bahsini nasıl ispat ederiz? 2 kere 2 4 derecesinde ispatı yapılabilir mi? Bunu inşallah okumaya çalışalım. Bir tefekkür edelim. Çünkü haşir bahsi insanların inkar ettiği, öldükten sonra dirilişi pek kabullenemediği bir iman hakikati. Fakat bunu kişi kabul etmezse, buna iman etmezse cennete gidemez. Gayrimüslim olur, Allah muhafaza. Fakat ispatı zor. Yani çürümüş kemikler nasıl yeniden diriltilecek? Toprağın altına girmişiz. Hep böyle itirazlar var. Bunu nasıl ispat edebiliriz? Haşir bahsine, öldükten sonra dirilişe inanmayan birine nasıl anlatabiliriz? 2 kere 2 4 eder derecesinde ispatı var mı? Bunun yüzlerce örneği var. Biz sadece onlardan bir tanesini inşallah okuyup tefekkür edelim. Silsile-i nesebin ortasında bir dedenin yerinde kendini farz et otur. Yani soy zincirinin ortasında bir dedenin yerinde kendini farz et otur. Ecdadın, yani atalarının, dedelerinin iadeten ihyası, yani İsrafil aleyhisselam sura üflediği zaman, kıyamet koptuğu zaman Cenab-ı Hak ne yapacak? Ölüleri yeniden diriltecek. İşte bu manada dedelerin iade edilerek canlandırılması, onlara yeniden hayat verilmesi, evladının, torunlarının, çocuklarının, evladının icadından daha garip değildir. Belki daha ehvendir, daha kolaydır. Vukuat-ı maziye, mazideki vaki olan hakikatler, icraatlar, eylemler, fiiller, saniin, sanatkar olan her yarattığı şeyi sanatlı olarak yaratan Allah'ımızın bütün imkanat-ı istikbaliyeye kadir olduğuna şehadet eden bir takım mucizelerdir. Şimdi dünya nüfusu yaklaşık 8 milyar olarak söyleniyor. 8 milyar kişi yaşıyor dünyada. Hani kabaca böyle düşünürsek. Şimdi öldükten sonra diriliş hakikatini şöyle düşünüyoruz. 8 milyar insan öldü.
İman hakikati olarak biz neye iman ediyoruz? Bu 8 milyar insan diriltilecek. Elbette ki ilk yaratılan insandan son insana kadar diriltilecek. Yani o sayıda 108 milyar olur, daha fazla olur, daha az olur. Onu Allah bilir. Biz 8 milyar için şu an düşünüyoruz, onu farz ediyoruz. Bu 8 milyar insan öldü ve biz neye inanıyoruz? Cenab-ı Hak onları kıyamet kopunca hesap kitap için cennete, cehenneme göndermek için yeniden diriltecek. Biz buna iman ediyoruz. Peki nasıl bunu akla yakınlaştırabiliriz? Bunun ispatı nasıl olabilir? Şöyle ki, şimdi 4 milyar damat düşünelim. 4 milyar da gelin düşünelim. Hani farazi olarak böyle bir sayı var, imkan olarak düşünüyoruz, örnek olarak böyle bir şey olabilir. Dünya öyle bir evreye gelebilir ki, dünya nüfusu öyle bir sayı olarak artabilir ki 4 milyar gelin var, 4 milyar da damat var. Yani 8 milyar insan var. Şimdi bu gelin ve damatlar evlendiler. Evlenince ne olacak bunların? En az bir tane çocuğu olacak. Yani bir gelinle damat evlendiği zaman tüm tanıdıklar, eşler, dostlar, akrabalar ne diyorlar? İnşallah çocuğunuz olur. Cenab-ı Hak yaratıyor. En azından bir çocuk olur. Şimdi yeni evli çiftin çocuğunun olmasına kimse itiraz etmiyor. Halbuki o çocuğun zerreleri, atomları havada, suda, güneşte, toprakta, sebzelerde, meyvelerde, şu an ıspanaktır, pırasadır, rokadır, işte ettir, peynirdir, yumurtadır, süttür. Bütün bu yiyeceklerde, maddelerde, elementlerde bulunuyor. Anne yiyecek, baba yiyecek ve daha sonra da ne olacak? Çocuk yaratılacak Cenab-ı Hak tarafından. Buna ne bir ateist, ne bir münafık, ne bir kafir, ne bir gavur, ne bir Müslüman, hiç kimse itiraz etmiyor. Yani yeni evlenen çiftlerin çocuklarının yoktan yaratılmasına, annenin karnında inşa edilmesine kimse itiraz etmiyor. Annenin karnında böyle bir şey yok. Çocuğun malzemeleri de yok. Ne gözü, ne kulağı, ne bacakları, ne eli, hiçbir şey yok. Ama çiftler evlendikleri zaman kafir olsun, mümin olsun herkes ne diyor? Hayırlı bir çocuk bekliyoruz sizden. Yani yoktan bir çocuk annenin karnında inşa edilecek. Buna herkes iman ediyor. Yani yoktan bir çocuk annenin karnında yaratılıyor. Kimse buna itiraz etmiyor. Bilimsel bir gerçek. Şimdi 4 milyar gelin, 4 milyar damat evlendi. 8 milyar insan sayısını elde ettik. Bunların birer çocuğu olduğunda herkes kabul ediyor. İki çocuk, üç çocuk da olabilir. Yani topladığımız zaman dünyanın nüfusu kadar çocuklar ne olacak? Dünyaya gelecek ve yoktan yaratılacak. Buna kimse itiraz etmiyor. Ama dede öldüğü zaman, atalarımız, dedelerimiz, babalarımız, annelerimiz, ninelerimiz öldüğü zaman, toprağa girdiği zaman işte kurumuş kemikler haline geliyorlar, ufalanıyorlar, toprak oluyorlar, paramparça oluyorlar. Nasıl yeniden diriltilecekler? Haşir nasıl olacak? Herkes itiraz ediyor. Ateist kabul etmiyor, deist kabul etmiyor, münafık kabul etmiyor, gavur, kafir kabul etmiyor. İman ehli Müslümanlar bunu kabul ediyor. İtiraz ediyorlar. Halbuki o kişi dünyadaydı. Onun organları, uzuvları, işte her şey var idi. Yani var olan bir insan toprağın altına girdi ve dağıldı, parçalandı. Daha sonra ne olacak? Yeniden birleştirilecek, ihya edilecek. Buna niye itiraz ediyorsun? Çünkü var olan bir şeyin dağıldıktan sonra toplanması çok daha kolaydır. Ama insanlar bunu kabullenemiyorlar bir türlü. Var olan bir şeyin dağılmasını. Yani bir araba motorunu düşünelim. Yoktan, sıfırdan arabanın motorunu yapmak mı daha zordur? Ondan sonra yoksa var olan bir motoru dağıtıp parçalayıp yeniden toplamak mı? Elbette ki ikincisi çok daha kolaydır. Yani yoktan motoru ortaya koymak tüm parçalarıyla bu çok zor bir şey. Kolay bir şey değil. Ama dağılan motoru yeniden toplamak çok daha kolaydır. Çok enteresan bir mantık silsilesi var burada. Demek ki insanlar yoktan çocukların yaratılmasını kabul ediyorlar. Kimse itiraz etmiyor. Ama var olan çocukların işte vefat ettikten sonra belli yaşlarda yani belli bir yaşta işte dede olduktan sonra, baba olduktan sonra, anne olduktan sonra vefat ettikleri anda yeniden diriltilmelerini insanlar kabul etmiyorlar. Ne kadar mantıksız bir durum. İşte bu manada silsile-i nesebin ortasında bir dedenin yerinde kendini farz et otur. Ecdadın iadeten ihyası, ölüp gitmiş olan dedelerin, ataların yeniden canlandırılması, ihya edilmesi, evladının icadından yani doğacak torunların, çocukların yeniden yaratılmasında, anne karnında inşa edilmesinden daha garip değildir. Belki daha ehvendir, daha kolaydır. Vukuat-ı maziye, saniyin bütün imkanat-ı istikbaliyeye kadir olduğuna şehadet eden bir takım mucizelerdir. Şimdi büyük şirketlerle bir ortaklığa girildiği zaman neyine bakılıyor? Bilançosuna bakıyor. Geçmişteki başarılarına bakılıyor.
Eğer şirket başarılı ise, belli karları elde etmişse insan ne diyor? Bunlar zarar etmez. Bunlar bu işi biliyorlar. Dolayısıyla herkes onlarla ortaklık yapmak ister. Başarıyı elde etmek ister. Şimdi Cenab-ı Hak da dünyada bu manada bütün insanları yoktan yaratıyor. Annenin karnında inşa ediyor. Hayvanlarda da bu şekilde yoktan yaratıyor. Bunlar öldükten sonra, dağıldıktan sonra bunları yeniden neden birleştiremesin? Değil mi? Akıl almıyor. Çünkü Cenab-ı Hak geçmişteki icraatlarıyla, eylemleriyle bunlara kadir olduğunu, gücünün yettiğini bizlere ispatlamış oluyor. Bunu böyle yapan Allah yarın gelecekte de ne yapacaktır? Dağılan o uzuvları, parçalanan, toprak olan o cesedin eczalarını elbette ki yeniden ihya edecektir. Rabbim bizleri es-sebebü kelfail yapsın, başkalarının imanına vesile kılsın, şahs-ı maneviden hissemizi ziyade eylesin. Şimdilik sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.